Kadavra bağışının önemi, kadavra bağışı olmadan bunları yapmamız mümkün değil. Özellikle kalp naklinde eğer kalp bulamazsak hızlı bir şekilde maalesef hastaları kaybediyoruz. Yüzde ve kolda kaybetmesek de hayatları hakikaten çok çekilmez olabiliyor. Kendi başımıza geldiğimiz zaman bunun kıymetini anlıyoruz. Hatta şöyle acı bir şey de yaşadık biz. Organ naklini bizzat yaşamış olan insanlar bile bağışlarlarken acaba bağışlasak mı sorusunu biliyorum ben. Bu anlamda hakikaten empatiden, bu açıdan biraz yoksunuz. Eğitim de çok yeterli olmuyor. Sanıyorum buradaki en büyük güç medyanın. Başlayabiliriz herhalde, değil mi? Tamam, bekleyelim peki. Servisimize geldi. Alanya'da yaşıyor biliyorsunuz. Gayet iyi durumda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii Alanya'da yaşaması bizim için Derya'ya göre biraz daha avantaj, daha yakın. O anlamda iyi gidiyor. Derya'da biriktirdiğimiz tecrübeleri inşallah daha iyi bir şekilde Havva'da kullanacağız. Her şey iyi gittiği için muhtemelen Havva'da daha erken başlayacağız embriyo nakline. Bu da önümüzdeki ay gibi olabilir. Yani iyi bir haber olacak inşallah. Her şey iyi giderse önümüzdeki ay planlanıyor ama dediğim gibi yani şu anda %100 konuşmak çok doğru olmuyor. Araya bir Covid giriyor, başka bir şey giriyor biliyorsunuz. O anlamda %100 konuşmasak da böyle bir planımız var inşallah. Hocam sizden birkaç istiyorsanız cümle alalım.
Bu yıl içinde 204 böbrek nakli, 56 karaciğer nakli, 2 kalp nakli, 2 kompozit doku nakli yapılmış durumda Akdeniz Üniversitesi Organ Nakli Merkezi'nde. Bu 204 böbrek naklinin 19'u pediatrik yani çocuk nakiller, 56 karaciğer naklinin de 8'i pediatrik nakiller. Pediatrik nakiller yani çocuklardan yaptığımız nakillere de özellikle önem veriyoruz. Çünkü bu çocuklarımıza <clears throat> organ bağışı daha az olduğu için çok fazla bağış çıkmıyor ve daha az organ var.
Hocalarım da söylediği gibi Türkiye'nin gerçekten kamu hastanesi olarak, çünkü özel sektörün şartları maalesef şartlarımız aynı değil.
Ama geçen yıl sonunda yapılan bir toplantıda Türkiye çapında organ kalp bekleyen hastalarla ilgili 970 hasta olduğunu bekleyen, kalp bekleyen, bundan bir hafta sonra sorduğumuzda 950 hasta kaldığını, yani bu ne demek? Bir haftada 20 hasta kaybedilmiş organ olmadığı için.
Getiriyor beraberinde. Biz aynı zamanda eğitim veren de bir kurumuz. Hem yurt dışında.
Çünkü biz bir şey yapmıyoruz, çok şey yapıyoruz. Biraz önce söylediği gibi hocamın kalp nakli, kombine kalp nakli, böbrek kalp bir arada, diğer kombine nakiller, karaciğer, böbrek bir arada, çapraz nakiller, verici değişimi programımız ve onun dışında kompozit doku nakli, özellikle son geçen yıl ki yaptığımız ikinci uterus nakli sonrasında 1000'e yakın hasta hastanemize başvurdu. Onların hazırlıkları, incelemeleri devam ediyor.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.